Herkese merhaba arkadaşlar. Ben size bir şey söylemek istiyorum. Mağazada indirimlere girdiğinizde her şey bir, bir T L. Yani bazıları bir T L değil de ucuz yani, alın. Alın diye söylüyorum. Ben alacağım şimdi. Spor kıyafeti. Of. <laughs> O sırada video için tüm elma altınlarını harcayan kişiler. Üzülmeyin, bir daha gelir. Bunlar paralı değil miydi? Yedek hesabımdan almak isterdim de yedek hesabım şu anda benim yanımda değil. Bu hesaptan çıkıp yedek hesabıma girip alırım ben. Bakalım başka. Aa, alsam mı? Sonra bakacağım. Hmm. Ucuz yani, bazı şeyler ucuz. Huzurla şunu çok sevdim. Of of, çok iyi. Oy bu, oha. Admin ne yapıyorsun? Kesin var ya, bu kıyafetler gidecek, bir daha geri gelmeyecek. O yüzden bize veriyor. Ben de alacağım tabii tüm paramla. Arkadaşlar sakın kaçırmayın ha. Bu arada CapCut çok garip bir şey olmuş. Yani o yüzden bu videonun kapağını yapmayacağım. Zaten sürpriz video olarak yayınlayacağım. Şey, Ibis Paint'ten yapıyorum artık arka plan kaldırmayı vesaire. Bu da keşke normal olsaydı ya. <laughs> Yüz elmas vermek istemiyorum. Şunu da alıp bitireceğim videoyu arkadaşlar. Tabi deneyeceğim de yani, bitireceğim diyorum da bu kısmı bitireceğim. Şunu alevli kızı da alayım hatta. Hepsini alıp bitireceğim. Yani elmaslar haricinde şu ucuzları alıp bitireceğim. Allah. Gördüğünüz üzere zaten ben oradaki çarkımı almadım. Eğer çok bir az olursa oradaki çarkı alırım. Bu şekilde bunları da alın. Yani ben şu anda para yatırmayı düşünmüyorum. Şunu alacağım. Bunu alsam mı? Bu çok güzel. Aldım gitti vallahi ya. Ay. Her şeyi deneyeceğim, merak etmeyin. Zaten burada verdi bana paramı ara. Problem. Arkadaşımın yanına gitmişim. Arkadaşım dedi bana bu arada. Ben hiç fark etmemişim. Yani yeni bir şey gelmediği sürece mağazaya girmiyordum. Çok teşekkür ediyorum ona. Hesabımı biliyor mu bilmiyor mu onu da bilmiyorum ama. Eğer görürsen teşekkür ederim. Bu şekilde bir tane. Bu.
Hemen alın ha. Alın hemen. Oo, buna bayıldım. Uy. Ben şu anda giyiyorum üzerime size göstermek amacıyla. Şimdi hepsini sıfırlayıp yaparsam bayağı sıkıntılı olacak, o yüzden. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani bazılarını isterseniz alın. Bu arada hepsi paralı şeyler. Ben almanızı öneriyorum. Hoşçakalın.